Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar medya mensuplarıyla bir araya geldi. Karalar hizmetlerin artmasında mali disiplini sağlamalarının etkili olduğunu söyledi.
Adana'da hiç hareket edemeyen, hiçbir iş yapamayan bir bütçeden alt geçit, kamyon, otobüs, iş makinası, efendim söyleyeyim işte gördüğünüz su projelerini, altyapı projeleri, hani teker teker söylemeyeyim. Yani milyarlarca para harcanıp yapılan bu işleri yapmak bu kısa sürede çok mümkün değildi. Espri yapıyorlar. Ya Zeydan Karalar ne yaptı? Gömü mü buldu? Gömü bizim yönetim biçimimiz. Mali disiplinimiz. Hangi yılda ne yapacağımızı önceden iyi programlamamız, parayı iyi kullanmamız ve elbette Adana'nın gelirini arttırmamız. Şimdi Adana'da yapılan 3-4 temel önemli iş var. Birincisi mali disiplin. Mali disiplin elbette tasarruf yaparak oldu ama yapılan işlerin de daha ekonomik yapıldığı bir gerçek. Ama onun da ötesinde biliyorsunuz, hep söylüyorum, basın da sürekli bunu desteğe, bunu seslendirmeye davet ediyorum sık sık. Adana gerçekten hakkı yenen ve hakkı korunmayan bir il konumunda. Bu Büyükşehir Belediyesi'nin 30 büyükşehir içerisinde gelirin 22. sırada olması ispat ediyor bunu. Yani bunu fark eden de olmamış ya da ben duymadım. Bunun değişmesi için mücadele eden bir belediye başkanı da ben duymadım. Yani Adana'nın iki temel bu konuda bugüne gelmesinde bir yanlış var. Bir, hani yönetimin bence çok iyi olmaması. İkincisi gelirin çok düşük olması. Yani Adana gibi bir kadim kentin, Türkiye'nin sanayisini bir dönem taşımış kentin, uzun dönem dördüncü büyük kenti olması Türkiye'nin 30 büyük şehir içerisinde gelirin 22. sırada olmasını hak etmiyor.
Karalar yeni yapılacak hizmetler hakkında bilgi de verdi ve özellikle metronun ikinci etabına onay verilmesi isteğini yineledi.
Özellikle trafikle ilgili Adana'nın çok ciddi sıkıntısının olduğunu hepimiz biliyoruz. Yaşıyoruz. Trafik sorunu çözmek için işte bir alt geçit yaptık. 86 günde yaptık. Bu bizim övüncümüz. Çünkü karayolları daha önce alt geçit yaptı. Büyükşehir Belediyesi E5'in altında bizim dönemimize kadar bir alt geçit yapmamıştı. Biz yaptık. Şimdi Şakir Paşa'yı yapmaya çalışıyoruz. Onun projesi bitmek üzere.
Onun projesi bitmek üzere. Umarım bir teknik problem çıkmaz. Altyapıda hani elektrik, su, baksu, şu su, bu su filan. Onu teknik olarak gerçekleştiririz. Şu anda Öğretmenler Bulvarı'nda yaklaşık 200-250 milyon bedelli bir alt ve üst geçit ihalesine çıktık. Öğretmenler Bulvarı biliyorsunuz sabah akşam tıkanıyor. Özellikle yaz aylarında yazlıklara gidenler ve yaylalıklara gidenlerin çok sıkıntı çektiğini biliyoruz. Onları rahatlatmak için bir alt ve üst geçit yapacağız. Belediye evleri çok tartışılıyor. O bizim projemiz değil de devam ettirmek durumunda kaldık. Oraya bir geçit, o trafiği rahatlatmak için bir alt ya da üst geçit çalışmamız var. Yakında onu da ihale çıkacağız. İlim Bulvarı, Üniversite Bulvarı olarak değişti ismi. Devam ediyor. Sadece köprüsü 250 milyon. Ahmet Zembilci Bulvarı'nın köprüsünün ihalesine çıktık. Yani eğer büyük bir engel çıkmazsa Nisan'da onu açacağız inşallah, Nisan'da, Mayıs'ta. Turgut Özal'ın kalelerinde Devlet Bahçeli Köprüsü'nden gelip şimdi biliyorsunuz orada bir çalışma var. Karayolları da çalışıyor. Devamlı biz çalışıyoruz. Devlet Bahçeli Köprüsü'nden geçtiniz. DS'nin önünden direkt o yeni açacağımız bulvardan, Aşıklar Bulvarı'ndan Süleyman Demirel'in arkası, pardon, Turgut Özal'ın arkasından direkt Süleyman Demirel Aşıklar Bulvarı'ndan çıkacaksınız. O da oraları çok ciddi rahatlatacak bir yol. Ray Sokağı çok büyük çalışmalar yaptık. Altyapı, işte demin şeyde de gördünüz, ekranda da gördünüz. Olağanüstü büyük çalışmalar oldu. Yağmur sularının tahliyesi için altyapı yapıldı. Sadece orada değil, yaklaşık 300 milyon Türk lirası altyapıya gömdük. Derler ya, belediye başkanının akıllısı altyapıya para yatırmaz. Biz altyapıya çok ciddi para yatırdık. Çünkü bir yağmur yağdığında sel oluyor Adana'nın önemli yerleri. Onların tamamını çözdük. Yani çok büyük bir sıkıntı olmuyor. Yağmur yağdığında birikinti oluyorsa vatandaşın o ızgaraları, mazgalları kapatmasından kaynaklanıyor. Biraz da. Evet. Bunlar tabii hem parası olarak çok ciddi projeler hem de çok gerekli projeler. Ama netice itibariyle metro ve tramvay çalışmalarımız devam ediyor ama ne yazık ki Cumhurbaşkanımız metroyu onaylamadı. Metroyu onaylamamanın artık hiçbir gerekçesi kalmadı. Geçen yıl borcun yüksek olmasını gerekçe göstererek onaylamadılar. Aslında geçen sene yeniden değerlendirmeyle metronun onaylamasına bir neden kalmamıştı. Bu sene daha rahatız. Bu sene daha rahatız. Dolayısıyla metronun onaylanmasına hiçbir gerekçe göstermeden onaylamadı Sayın Cumhurbaşkanımız. Umarım çok yakında onaylar. Tramvayla birlikte metro olursa trafikte kısmen rahatlama olur.